Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Oğlak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Oğlak Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine tek tek bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. Şu ilk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen, pardon kameraya çarptım. Hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kupa 8'lisi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Dışarıda kaybettiğiniz şefkati ve huzuru kendi içinizde, ailenizde bulmaya çalışıyorsunuz. Ama daha önemlisi neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinize bir an önce karar vermeli ve hayatınızdaki önemli noktayı belirleyip yolunuza istikrarlı bir şekilde kararlılıkla devam etmeniz gerektiğini söylüyor. İlk etapta istekleriniz olmayabilir ama vazgeçmek yok. Hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz, düş kırıklığına kapılabilirsiniz. Vazgeçmek ve geri dönmek yok arkadaşlar. Yoksa daha büyük kayıplar yaşayabilirsiniz. Bunu söylüyor ilk kartımız bize. İkinci kartımız Değnek Prensi. Yeniliklerle dolu bir hafta olacak. Kendimize yepyeni bir sayfa açacağız arkadaşlar. Hem aşk hayatımızda hem iş hayatımızda hem süregelen yaşantımızda. Bu yüzden ne olursa olsun öfkemize yenik düşmememiz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Yaratıcılığımızın ön plana çıkacağı bir dönem olacak. Sevdiğimiz insanlardan alacağımız destek sayesinde de başarıya daha çabuk ulaşacağız. Ama dediğim gibi öfke kontrolüne dikkat etmek zorundayız. Öfkeyle kalkıp zararla oturmayalım lütfen. Ve üstümüzde bir sürü kertenkele var. Yani dostumuzu, düşmanımızı, bizi olumsuz etkileyen insanları hayatımızdan çıkartma vakti geldi. Bunu da söylüyor kartımız bize. Yeni bir aşk hayatına başlayabilirsiniz. Bu yüzden eskilere takılmamanızı, neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğiniz konusunda da burada da uyarıyor kartımız bize. Eğer yeni bir ilişki istiyorsanız eskisinin tamamen hayatınızdan çıkartmanız gerekiyor arkadaşlar.
Ve kılıç onlusu, bir dibe vuruş yaşanacak. Bunun sinyallerini daha önceden aldınız ya da alıyorsunuz hala ama kötü günler bitecek, güzel günler başlayacak arkadaşlar. Bu yüzden yapmamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi hızlı ve enerjik olmak. Düştüğümüz yerden hızlı bir şekilde çıkmamız gerekiyor çünkü arkadaşlar. Aynı zamanda iş hayatımızda bize çok mobbing uygulanabilir, çok baskı altında kalabiliriz üstlerimiz tarafından. Ama sabretmemiz ve dayanmamız gerekiyor. Çünkü kötü günler bitiyor, güzel günler başlıyor. Maalesef sırtımızda duran kılıçlar biziyle ve ihanetin işareti, sırtımızdan hançer yiyeceğiz. Bu yüzden kimle dost, kimle düşman olacağınızı iyi seçmeniz gerekiyor. Azize kartımız siyahtan beyaza bir geçiş dönemi olacak bizim için. Arkada gördüğünüz uğur böcekleri şanslı bir dönemi işaret ediyor arkadaşlar. Ama özellikle aşk hayatınız için söylüyorum bunu. Hiç müdahale etmemeniz gereken bir dönem. Partnerinizle aranızda sorunlar varsa, eşinizle aranızda sorunlar varsa üstüne gitmeyin arkadaşlar. Akışına bırakın. Su akıp yolunu bulacak ve bu su sizin istediğiniz yönde gidecektir. <clears throat> Hiç ama hiç merak etmeyin. Aksi takdirde sizin çıkaracağınız en küçük kıvılcım patlamalara neden olabilir. Geri dönüşü olmayan olaylara sebep olabilir. Bu yüzden aşk hayatınızda pek müdahale etmemeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Aynı zamanda Azize kartı arkadaşlar bize günlük işlerimizi düzenli olarak yerine getirdiğimizi söylüyor. Düzgün yaşam tarzımızda mutluluğu beraberinde getiriyor haliyle. Yeni heyecanlara karşı açıksınız ama aynı zamanda bu tutkunuzu dengelemektesiniz. Sezgilerinizle mantığınızı birleştirdiğinizde yaratıcılığınız ön plana çıkacak ve verimli sonuçlar alacaksınız arkadaşlar. Ama karar almadan önce anlayışla yaklaşımınızı, yeniliklere açık olduğunuzu çevrenize göstermeniz gerekiyor ve ne olursa olsun içinizden gelen sese güvenin. Para konusunda da 3 kere düşünüp bir kere adım atacaksınız arkadaşlar. Bunu söylüyor kartımız bize. Hatta para konusunda sizi ilgilendiren rüyalar gördüyseniz buna da dikkat etmenizi, kulak vermenizi söylüyor kartımız bize. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı yapabilirim ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesime sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından verebilirim size. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza.
Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın bizi arkadaşlar. Kılıç yedilisi, gördüğünüz gibi burada bir koalisyon yapılıyor. Çünkü hile ve ihanette karşı karşıyasınız. Arkanızdan kuyunuzu kazıyorlar arkadaşlar. Bir sirk var, bir oyun oynanacak sizin üzerinizde. Bu yüzden verdiğiniz kararlar çok önemli. Sinsi sinsi yürüyen arkadaşımızı da görüyorsunuz zaten. Yapmanız gereken en önemli şey sorumluluklarınızdan kaçmamanız, gerçekleri görmemezlikten gelmemeniz gerekiyor arkadaşlar. En yakın çevrenize karşı özellikle. Çünkü kim dost kim düşman maalesef at itizi itiziyle birbirine karışmış. Kimden nasıl darbe yiyeceğinizi millet şaşırıyor yani, sıraya girmiş resmen arkanızdan vurmak için. Bu yüzden arkadaşlar lütfen gözlerimizi dört açalım. Aklımızdakini, cebimizdeki ve yüreğimizdeki hiçbir sırrı kimseye vermemek bizim için en iyisi olacaktır bu dönemde. Aynı şey sizin için de geçerli. Kimseye hile ve ihanette bulunmayın arkadaşlar. Ne ekerseniz onu biçersiniz diyor kartımız bize. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kupa altılısı, ex partner geri dönecek mi sorusunun cevabı evet, size geri dönmek isteyecek ya da partnerinizden bir hediye alabilirsiniz ya da <clears throat> partnerinizle aranızdaki sorunları kapatıp aranızda yepyeni bir sayfa açacağınızı da söylüyor kupa altılısı bize. Çiçeklerle dolu bir yolunuz olacak. Hiç merak etmeyin. Çok güzel bir yol bu ama yeni bir sayfa açacaksınız. Dertsiz bir sayfa olacağından emin olabilirsiniz. Sadece çevrenizdeki insanlara güvenmemeyi tercih edin. İlişkilerinize de işlerinize de kimseyi karıştırmayın. Bunu açık ve net söyleyeyim size. Bir karar alacağınızı söylüyor kupa altılısı. Ne olursa olsun sağduyunuzla hareket etmeniz gerektiğinin altını çiziyor. Aynı zamanda arkadaşlar geçmişi iade edeceğiniz bir dönem olacak. Geçmişi özlemle anacaksınız ve koca koca evlerimiz var burada. Ev almak, satmak, taşımak gibi işleriniz varsa da kolaylıkla halledeceğinizi söylüyor kartımız bize. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kılıç beşlisi. Oh, oh arkadaşlar, kimlerden kılıç yediğimiz darbesinin en büyük bize darbe yiyeceğimiz yerlerden bir tanesi iş hayatımız. Çalışıyorsanız iş hayatınızdaki insanlarla, özellikle iş hayatınızdaki insanlardan bahsediyorum. Çalışmıyorsanız da yakın çevrenizdeki insanlarla. Ama dediğim gibi ilk olarak iş hayatınızdaki insanlarla büyük bir tartışmaya gireceksiniz. Bunlar sizin başarınızı kıskanan insanlar, sizin iyiliğinizi istemeyen, kötü olmanız için her türlü oyun oynayıp sırtınızdan vuran insanlar. Bunların az çok kim olduğunu biliyorsunuz ama önlemini almazsanız eğer ummadık zararlar görürsünüz. Bunu söylüyor kartımız bize. Aynı zamanda kılıç beşlisi bir sonraki kartla ilişkili karttır. Çünkü kurban mı olacağız yoksa başarılı mı olacağız, bunu söylüyor kartımız bize. Ama öncesinde şunu da söyleyeyim. Dedikoduya maruz kalacaksınız. İftiraya maruz kalacaksınız.
Her türlü kötülüğe maruz kalacaksınız. Bu yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor. Özellikle iş hayatınızda arkadaşlar. Sesim için özür diliyorum. Biraz kötüyüm. Zoraki çekiyorum. Konuşamıyorum. Arkadaşlar eğer gözlerimizi dört açmazsak maalesef hile ve ihanete uğrayacağız. Bunu söyleyeyim size. Çünkü kılıç sekizlisi zamanla aşılacak bir kısıtlama dönemine gireceğimizi söylüyor. Yani ilk etapta iş hayatımızdaki insanların mobbingine maruz kalacağız. Açık ve net bunu söyleyeyim. Amaçlarına tam ulaşacaklarken bu zincirlerden kurtulursanız ve gözlerinizi açarsanız siz kazanan olacaksınız. Bunu hiç unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizin kafanızda kurduğunuz gibi değil olaylar. Siz nasıl kuruyorsunuz kafanızda tam olarak bilmiyorum ama gözlerinizi açıp bakmanız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Yani şöyle örnek vereyim, her zamanki gibi bir kutu var. Bu kutunun içini açıp bakmaktansa etrafında dolaşıp ne olduğunu ölçüp biçiyorsunuz. Bu da size zaman kaybı ve zarar veriyor. Bu yüzden arkadaşlar zirve çok yakın. Zirveye ulaşmak için de yapmamız gereken tek şey zincirlerimizden, yani bağlandığımız yerden kurtulmak ve gözlerimizi dört açmak. Kurban mı olacağız? Başarılı mı olacağız? Bu sorunun cevabı tamamen sizin gözlerinizi açıp bu bağlandığınız yerden kurtulmanızla alakalı arkadaşlar. Bu yüzden düşünmeyi bırakıp bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza da bakabilirim. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını verebilirim arkadaşlar. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.